Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kölelik sistemini bütünüyle bitirmişti. Kur'an-ı Kerim köleliğe ağır darbeler vurdu. Kefaretlerde birin sıraya köle azat etmeyi koydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını köle azat etmeye davet etti. Şimdi Buhari'deki şu rivayete baktığınız zaman muhterem kardeşlerim, Amr bin Haris radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki, مَا تَرَكَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inde mevtihi dirhemen ve la dinaran ve la emeten ve la abden ve la şey'en. Efendimiz Aleyhisselam vefat anında geride ne dirhem, ne dinar, ne cariye, ne köle hiçbir şey bırakmadı. Yani Resulullah Aleyhisselam dünyadan ayrılıyor. Geride bıraktığı cariye yok. Peygamber Aleyhisselam geride bıraktığı köle yok. Resulullah Aleyhisselam esasında bu haliyle ümmetine ve dünyaya şunu gösteriyor. Ben kendi dünyamda kölelik sistemini bütünüyle kaldırdım. Eğer Resulullah Aleyhisselam siz de kaldırın diye ashabına bu noktada bir baskıda bulunmuş olsaydı, bir icbar olsaydı, birisi büyük hurmalığı var, yüz tane çalışanı var, onlar da köle, onları bir anda azat etmiş olsa ticari hayat iflas ederdi. Ama onun hayatına baktığımızda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında ahireti irtihal ederken geride bıraktığı bir tane köle yok, azat etmiş. Dinar da yok, dirhem de yok. Başka dünyalık da yok. Sadece ma teraka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inde mevtihi dirhemen ve la dinaran ve la emeten ve la abden ve la şey'en illa bagletehul beyda, bir onun beyaz katırı var. Mukavkıs kendisine hediye ediyor. Beyaz, adına da düldül denirdi. Geride vefat edince, ahirete irtihal edince bu bir bu beyaz düldülü kalıyor. Ve silahahu ve ardan, bir silahı var geride bıraktı. Ve ardan cealeha sadaka, sadaka yaptığı yeri var kardeşlerim. O da sadaka, silahı da sadaka oluyor. Düldül de sadaka oluyor. Geride Resulullah Aleyhisselam bıraktığı dünyalık hiçbir şey yok. Böyle bir devlet başkanı gördü mü dünya?
İnsan bıraktı. Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı, Ali'yi bıraktı radıyallahu anhum miras olarak. Sahabeyi bıraktı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miras olarak. Kendi dünyasında Allah Resulü aleyhisselam köleliği de kaldırdı. Dünya altın, gümüş dediğiniz demir parçası, onları dağıtarak, geriye bırakmayarak önemsiz olduklarını da ilan etti. Allah Teala ona dünyanın kapılarını açtı. İslam'da ganimet helal ama Peygamber aleyhisselam varlıkta yokluk yaşadı. Varken dağıttı. Yoklukta yokluk yaşamadı. Varlıkta dağıttı. Evinde sadece günlük azı yiyeceği ne varsa o vardı. Böyle bir hayat yaşadı. O hayatı görenler, o hayata şahit olanlar tereddüt etmeden iman ettiler. Ona iman eden müminler kadrosuna dahil oldular.